Kiraz Hanım'ın mutfağı. Appleton yolundaki en gıcır, en yeni, en pırıl pırıl, en neşeli mutfak Kiraz Hanım'ın mutfağıydı. Herkes böyle derdi. Hala da böyle diyorlar. Kiraz Hanım'ın mutfağından mis gibi kokular süzülürdü dışarıya. Bir gün kızarmış tavuğun veya bambersinli keklerin, Ertesi gün çıtır çıtır dana kızartmasının ve zencefilli ekmeklerin kokusu. Kiraz Hanım'la Kiraz Bey'in durmadan şişme anlamasına, yanaklarının pembeleşmesine şaşırmamak gerek. Bir pazartesi sabahı Kiraz Hanım'ın mutfak penceresinden içeri dolan güneş, pırıl pırıl linolyum döşemede tereyağı gibi sapsarı bir şık karesi oluşturdu. Lezzetli pastırma ve sıcacık kahve Mutfağı mis gibi kokutmuştu. Pıt diye ses çıkaran ekmek kızartıcıdan iki dilim nar gibi kızarmış ekmek dilimi fırladı. Biri kiraz hanım için de biri de kiraz bey için. Kiraz hanım ekmeğini çilek reçeli sürdü. Kiraz bey kendi dilimine yonca yaprağı balı sürdü. Hmm diye mırıldandı kiraz bey dalgın dalgın. Sabahları çıtır çıtır kızarmış ekmek çok hoşuma gidiyor. Bizim güzel pırıl pırıl ekmek kızartıcımız sayesinde dedi Kiraz Hanım. Bunca yıldır hiç aksatmadan her gün nar gibi kızarttı ekmeklerimizi. Bu sözler üzerine ekmek kızartıcı adeta gururdan ışıl ışıl parladı. Gur gur diye guruldadı kahve makinesi de dışlanmamak için ve kırmızı gözünü kırptı. Kiraz Hanım'ın mavi kenarlı ince iki fincana dumanı tüten kahveden koydu. Biliyor musun dedi kocasına gülümseyerek. Bu kahve makinesi o kadar güzel kahve hazırlıyor ki bazen sihirli olduğunu bile düşünüyorum. Kiraz Hanım sözlerinin ne kadar doğru olduğunu bilmiyordu. O konuşurken bile mutfak perileri birbirlerine dürttüler ve şeker kavanozunun arkasından kıkır kıkır gülüştüler. Kiraz Hanım'ın büyük büyük anneannesinin zamanında köpürtülmüş sütü tereyağına dönüştüren, eski moda fırınlarda ekmeğin pembe pembe kabarıp çıtır çıtır olmasını sağlayan özel mutfak perileri vardı. Bazen bu perilerin içinden yaramazlık gelince sütü kestirir ya da yumurtlamakta olan tavukları rahatsız ederlerdi. Ama çoğunlukla iyi ve güvenilir perilerdi. Geceleri akıllı ev kadınları periler için sık sık kapının eşiğine ballı ve üzümlü lapa olan çanaklar koyarlardı. Bu perilerin torunlarından ikisinin kendi mutfağında yaşadığından Kiraz Hanım'ın haberi yoktu. Bu iki perinin babadan oğula, anneden kıza geçen uzun ve söylenmesi zor adları vardı. Ama onlar kendilerine kısaca tuz ve karabiber diyorlardı. Perilerden biri beyaz bir elbise giyiyor ve Kiraz Hanım'ın gümüş tuzluğunda uyuyordu. Öteki peri ise kahverengi kumlu bir elbise giyiyor ve Kiraz Hanım'ın gümüş karabiberliğinde uyuyordu. Mutfakta yaşayanların gündelik işlerini tamamlamalarını, uyum içinde mutlulukla yaşamalarını gözetmek bu iki perinin göreviydi. Kiraz Bey küçük bir şeytanın her sabah eğlence olsun diye sakladığını iddia ettiği çerçevesi kaplumbağa kabuğundan olan gözlüğünü bulduktan sonra Kiraz Hanım'ı öpüp vedalaşarak işe gitmek üzere evden çıktı. Kiraz Hanım bir şarkı mırıldanarak güneş gören mutfak masasına oturdu. Ve Kiraz Bey'in en sevdiği akşam yemeği olan sığır eti yahnisini pişirmek üzere havuç soymaya başladı. Mutfağına mutlu, neşeli gözlerle şöyle bir baktı bulaşık makinesine, içinde yemek pişen fırınına, kiraz beyin yemeğinin üzerinde yiyeceği vanilyalı dondurmayı soğuk tutarken tatlı tatlı guruldayan buzdolabına. Ne kadar şanslı bir kadınım ben dedi. Kiraz Hanım yüksek sesle, öylesine ortaya. Şanslı doğru kelime diye mırıldandı buzdolabı. Kesinlikle diye fısıldadı fırın. Bırım diye boğazını temizledi bulaşık makinesi. Haklısınız ama Kiraz Hanım onların dilini anlamıyordu. Bu yüzden de yanıt vermedi. İşte tam da bu sabah periler ilk kez mutfak halkının birkaçından şikayet aldılar. Her biri kendi işini çok iyi yapabileceğini hissediyor. Ama yine de her biri mutfakta öbürü yaşayanların yaptıkları işlere imrenerek bakıyordu. Yumurta, çırp yumurta çırpmaktan hoşlanmıyor değilim diye açıklama yaptı yumurta çırpıcısı. Ama ütü Kiraz Hanım'a öyle süslü beyaz fırfırlı bluzlar hazırlıyor ki eminim ki bana bir şans tanınsa ben de Kiraz Hanım'ın bluzlarını öyle sevimli beyaz fırfırlarla donatabilirim. Baksanıza kremayı ne kadar güzel ve köpüklü çırpıyorum. Bir günlüğüne de olsa görevimi başkasın ile değiştirmek isterim. Tıs ben de isterim diye içini çekti ütü. Ben de kuzenimiz waffle makinesini işine almak isterdim. Kiraz Bey o tüy gibi hafif waffle, waffle'ları yerken ağzını şapırdatıyor. Ama ben pırıl pırıl ucumla çok daha iyi izler çıkarabilirim waffle'ların üzerinde. Bırakın da deneyeyim. Waffle bir tür hamur tatlısıdır. Hamuru tost makinesine benzeyen bir alet yardımıyla hazırlanır. Hamuruna değişik şekiller verilir. Meyve, şeker, fındık, fıstık, şekerleme, çerez gibi servis edilir. Toz şeklinde yapılarak elde yenebilir. İster inanın ister inanmayın. Kiraz Hanım'ın mutfağındaki bütün elektrikli aletler buna benzer dilekler söylediler. Bulaşık makinesi kek pişirmek istiyordu. Fırın Kiraz Hanım'ın bluzlarını kendi pişirdiği kıtır börekler gibi gevrek ütülemek istiyordu. Kahve makinesi de kahvesinin tadının dondurma gibi olmasını istiyordu. Eminim ki buzdolabı kadar soğuk olabilirim diye böbürlendi kahve makinesi. Eğer kafama koyarsam yaparım bunu. Ben de diye şişindi waffle makinesi. İçimden daha güzel biçimli buz parçaları çıkarıp fırlatabilirim göz açıp kapayana kadar. Bunlar olurken tuz ile karabiberin karşılaştıkları sorundan hiç haberi olmayan Kiraz Hanım, Kiraz Bey için pişirici, güvece koyacağı patatesleri ve soğanları neşeyle doğruyordu. Mutfak halkını memnun etmezsek diye fısıldadı tuz. Buz, buz küpü kabındaki buzların birinden ötekine dalgın dalgın kayarak giden karabibere grev yapabilirler ve işi tümden bırakabilirler. O zaman Kiraz Hanım'ın hali ne olur? Sence isteklerini, istedikleri şeyleri denesinler mi? dedi karabiber. Denemek mi? Tuzun gözleri Kiraz Hanım'ın bayramlık elbisesinin kocaman mavi düğmeleri kadar büyüdü. Ortalığı nasıl darmadan ederler düşünsene. Tabii bize de fazladan bir sürü iş çıkar, diye arkadaşına hak verdi Karabiber. Ama mutfak halkının mutluluğunu sağlamak da bizim görevimiz. Ağzına attığı bir maydanoz yaprağını çiğneyen Tuz düşündü. Kiraz Bey'in sık sık söylediği gibi dedi sonunda en iyi öğretmen deneyimdir. Karabiber başıyla doğruladı onu. Mutfak halkı birbirlerinin işini yapmanın olanaksız olduğunu deneyerek görünce kendi işlerini yapmaktan iki kat mutlu olacaklardır. Ama biz onların yeteneklerinden kuşku duyduğumuzu hiç belli etmeyelim. Hayır dedi. Tuz bırakalım kendileri anlasınlar. Böylece periler el sıkışarak bu sırlarını mühürlediler. Tamam Sonra da mutfak halkını yatıştırmaya gittiler. Peki diyoruz diye cıvıldadı karabiber hepinize. Seçin gününüzü diye cıvıldadı tuzla ve güzelce eğlenin. Mutfak halkı keyifle uğuldadı, tıkırtadı, çıtırdadı. Hemen bugün olsun diye bağırdı yumurta çırpıcı. Herkes ona katıldı. Bugün görev değişikliği günü olsun. Kiraz Hanım'ın arkasını döneceği bir anı kollamaya karar verdiler telefonda konuşmasını ya da bir komşusunu ziyaret etmesini bekleyeceklerdi sonra da. Buzdolabı yalnızca sütü ve tereyağını soğuk tutmak yerine mükemmel elikli pasta pişirmenin hayallerini kuruyordu. Bütün nemli çarşafların üzerinde kayarken üzerine ustalıkla girintiler, girintiler, çıkıntılar yapacağı waffle'ları getiriyordu gözünün önüne. Mutfak halkı Kiraz Hanım'ın kendilerini yalnız bırakacağı dakikayı sabırsızlıkla bekliyordu. Beş dakikacık bıraksa yeterdi. O zaman ona ne kadar değişken olduklarını gösterebilirlerdi. Ama Kiraz Hanım o pazartesi sabahının tamamını mutfakta koşuşturarak her tarafı övüp temizleyerek geçirdi. Görünmeyen tozları aldı, zaten parlayan gümüşleri parlattı, yıkadı, pasta için sulu hamur hazırladı, papatya desenli en iyi etekliğini ütüledi. Bir dakika bile dönmedi arkasına. Mutfak halkı sabırsızca uğuldadı, tıkırtadı ve cızırdadı. Bu şahane görev değişikliğinin uygulama fırsatını ne zaman bulacaklardı? Ama öğle yemeği saatinden az önce tam umutsuzluğa kalıp o harika planlarından vazgeçmek üzereydiler ki Dimblevler'in ikizleri Sunny ile Bunny Kiraz Hanım'ın arka tarafı. Ki verandasına gelip birazdan bağırdılar Ah Kiraz Hanım Gelin de yeni yavrularımızı görün Fudge Ripple Beş tane yavrusu oldu Fudge Ripple yarı Sunny'nin kedisiydi Yarı Bunny'nin kedisi Büyük kısmı beyazdı Uzun kıvrımlı siyah benekleri vardı İkizlere en sevdikleri dondurmayı hatırlatıyordu Oh diye soluk aldı buzdolabı Ah diye ona kasıldı fırın İşte başlıyoruz Piras Hanım hemen ellerindeki unu temizledi, önlüğünün bağcıklarını çözdü. Sonra Sanil, Bunny'nin peşinden arka taraftaki merdivenden indi. Kahve makinesi parlak kırmızı gözüyle mutfak penceresinden bakınca onların yandaki dimlebilerin bahçe kapısından girdiklerini gördü. Haydi diye hapşırdı karabiber, mutfak tahtanın üzerindeki bir soğanın arkasından çıkarken. Ve fit! Fır, çat, tak kapılar açıldı ve kapandı. Kapaklar kalktı ve indi. Tuz ile karabiber mutfak halkının istediklerini yerine getirip görevlerini değiş tokuş ederken kordonlarını heyecanla tıkırdattılar. Kiraz Bey'in gömlekleri çamaşır makinesinden çıkıp uçarak fırının içine girdiler. Pişmemiş pelteye benzeyen erikli pastalar fırından fızışıp buzdolabına gittiler. Kahve makinesi soğuk dondurmayı yuttu. Sonunda her şey yerine yerleşti. Kiraz Hanım geri dönünce nasıl da şaşıracaktı. Onların yeteneklerini nasıl da övecekti. Ama mutfak halkının bilmediği bir şey vardı. Sandıklarından daha kısa bir zamanda şaşıranlar kendileri olacaktı. Kiraz Bey işi planladığından daha çabuk bitmişti. Kiraz Hanım'a sürpriz yapıp öğle yemeğine yetişmek için ıslık çala çala Appleton yolundakin eve doğru yürüyordu bile. Dondurmayı soğuk tutmaya çabalayan kahve makinesi blur blur diye sesler çıkarıyordu. Ama ne kadar çabalasa da dondurma eridi. Isındıkça ısındı. Makinenin kapağının altından kabarıp köpürdü. Köpükler masaya taştı. Aman aman diye tıkırdadı yumurta çırpıcısı. Durmadan çırpıyorum ama Kiraz Hanım'ın bluzları topak topak oluyor. Fırfır filan da yok. Onları nasıl topak topak yaptım baksanıza. Aman tanrım. Bam bam bütün masasının üzerinden zıp zıp zıplıyor. Kiraz Hanım'ın öğle yemeğindeki waffle pişirmek için hazırladığı hamurun içinde parlak sivri ucunu batırıp duruyordu. Bam! Ama hamur sulu bir birikinti halinde duruyor ütü ne zaman onun içine burnunu soksa hamur ütünün parlak yüzeyine ve mutfağın duvarlarına sıçrıyordu. Brum brum çamaşır makinesindeki pasta hamuru vıcık vıcık bir hale dönüp duruyordu. Beş dakika önce de sapsarı bir kek değildi şimdi de. Waffle makinesi de içinden harika şekilli buz küpleri fışkırtacağına göz gözyaşı döküyor buharlar çıkarıyordu. Aman tanrım, aman tanrım diye koru halinde bağırıştı mutfak halkı. Çok zor bu iş. Biz bu kadar kötü bir şey istememiştik. Mutfaktaki kenardaki koltuklarda oturup onları seyreden tuz ile karabiber bakıştılar. Durumun farkındaydılar. Ama sonra bütün bu ahlamaların, oflamaların ortasında mutfağa kim girdi dersiniz? Tombul, pembe yanaklı, karısını arayan Kiraz Bey. Kiraz Bey'in ağzı açık kaldı. Fırında, fırından kızaran gömleklerin kokusu geliyordu. Kahve makinesi fokur diyor, tuhaf köpükler çıkarıyordu. Bafalın sulu hamuru duvarları leke içinde bırakmıştı. Kiraz Bey sendeleyerek buzdolabına gitti. Sakinleşmek için bir şeyler atıştırmak amacıyla peynir ve turşu almak istedi. Ama karşısında bir düzüne pelteleşmiş, buz tutmuş küçük erikli pasta buldu tuzla karabiber dehşet içinde birbirlerine tutundular. Kiraz Hanım'ın güzel kokulu karanfil tanelerini koyduğu kutusunun arkasına gizlendiler. Kiraz Bey'in yüzündeki ifade nasıl da öyle. Mutfak halkının neden olduğu bu korkunç dağınıklı Kiraz Hanım geri dönmeden nasıl temizleyeceklerdi? Kiraz Hanım, Kiraz Hanım diye haykırdı Kiraz Bey. Ellerini sallayarak evin arkasındaki verandaya koşarken Aynı anda kahve makinesinin kırmızı gözü evin arkasındaki yoldan yanında Sani ile Bani ile gelen Kiraz Hanım'ı gördü. Acele edin diye öksürdü kahve makinesi. İçimde yeniden hoş kokulu siyah kahvemden koyun. Lütfen diye yalvardı fırın. Kekimi bana geri verin, elikli pastalarımı da. Bu gömleklerin tadı feci. Tuz ile karabiber her köşeden aynı feryadı duydular. Ah ne olur ben yine kendi işimi yapayım göz açıp kapayana kadar işe koyuldular. Vız, fır, çat, tak kapılar açılıp kapandı. Kapaklar kalkıp yine aşağı indi. Kordonlar takırdadı. Tuz ile karabiber suratlarını asıp oflayıp pufladılar. Çalışıp çabaladılar. Aklayıp pakladılar. Hem de bir çırpıda. Ba bak şuna. Kiraz beni titreyen sesin mutfak kapısının dışından duyuluyordu. Mutfağa ne hale gelmiş bir bak Kiraz Hanım. Kiraz Hanım mutfağa koştu. Sani ile Bunny de peşinden ikizlerinin ikisinin de ellerinde birer minik kedi yavrusu vardı. Sani'nin kediciği bembeyaz, Bani'ninki kapkaraydı. En arkadan Kiraz Bey içeri girdi. Gözlüğünü elinde tutuyor, camlarını hohluyor ve en iyi diliyle siliyordu onları. Çok endişeli görünüyordu. ''Ne var, ne oldu?'' diye sordu Kiraz Hanım. ''Yanan bir şeyin kokusunu mu aldın?'' Kiraz Hanım fırının kapağını açtı. İçinden tüy gibi hafif altın sarısı bir kekle üzeri sıcak erikli pastalarla dolu bir tepsi çıkardı. Hmm dediler Dimbilevli'nin ikizleri birazdan. Kiraz Bey şaşkınlıktan konuşamıyordu. Hop çamaşır makinesinin kapağı kalktı. Kiraz Hanım içinden bir yan nemli, bembeyaz gömlek çıkarıp ütünün ütlediği fırfırlı bluzların yanına bıraktı. Klik Buzdolabından bir topak vanilyalı dondurma çıktı. Kiraz Hanım onu iki mavi kaba koydu. Biri sani için de, biri de Bunny için. Paç Ripple yeni doğan beş yavrusunu kutlayacaklardı. Öğle yemeğine waffle var diye duyurdu Kiraz Hanım. Waffle makinesinin kapağını kaldırınca iki tane çıtır çıtır waffle göründü. Mmm dedi Kiraz Bey gözlüğünün gerisinden gözlerini kırpıştırarak. Hayal gördüm herhalde. Sunny ile Bunny bir elinde sıcak erikli pasta ve beyaz kedi yavrusu, öteki de elinde sıcak erikli pasta ve siyah kedi yavrusu taşıyarak evlerine gidince Kiraz Hanım ve Kiraz Bey öğle yemeğine oturdular. Hmm dedi Kiraz Bey sıra erikli pastaya gelince. Ne kadar güzel bir yemek. Güzel tabi dedi Kiraz Hanım fırınının sayesinde. Tuz ve karabiber hiçbir şey söylemediler. Kiraz Hanım'ın mutfağındaki değişiklikten ve ikinci değişiklikten sonra un um kavanozunda yan yana derin bir uykuya dalmışlardı.